Ö S Y M tarafından yirmi üç Temmuz'da düzenlenen kamu personeli seçme sınavının sonuçları açıklandı. Notlarıyla Seyit Fatih Poyraz bizi bekliyor. Fatih, seni dinliyoruz.
Yaklaşık iki milyona yakın adayın katıldığı K P S S Ağustos ayının ilk haftasında yapılan oturumlarla sona ermişti. Haliyle milyonlarca adayın gözü ve kulağı Ö S Y M'den gelecek haberdeydi ve Ö S Y M'den nihai haber bugün saat on itibariyle geldi ve Ö S Y M sınav sonuçlarının açıklandığını bildirdi. Buna göre genel yetenek, genel kültür, eğitim bilimleri, alan bilgisi ve öğretmenlik alan bilgisi sınavlarına ait sonuçlar açıklanmış oldu. Adaylar K P S S sonuçlarını T C kimlik numaraları ve şifreleriyle Ö S Y M'nin internet sitesi üzerinden öğrenebilecek. Tabii bu peki bu K P S S puanları kaç yıl geçerli olacak? Bunu da belirtmekte fayda var. Puanlar sonuçların açıklanmasından itibaren, yani bugünden itibaren iki yıl süreyle geçerli olacak. Yani adaylar iki yıllık periyotlarda herhangi bir yere müracaat ettiği takdirde bu puanlarını kullanabilecek. Ancak öğretmenler için farklı bir nokta var. Öğretmenler bu puanını bir yıl süreyle kullanabilecek. Tabii başta da belirttiğimiz gibi Ö S Y M'den nihai açıklama saat on itibariyle gelmişti ve sınav sonuçları saat ondan itibaren açıklandı. Adaylar T C kimlik numaraları ve şifreleriyle Ö S Y M'nin internet sitesinden sonuçlarını öğrenebilecek diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.